Evet arkadaşlar, size bugün Xiaomi Stick 4K MDZ27 serisini arkadaşlar nasıl yazılım yüklenir onu göstereceğim. Bakın masa üstünde 3 tane dosyamız var. Bunların biri yazılım, biri driver arkadaşlar, biri de sıfırlama dosyası. Şöyle cihazımızın göstereyim ben size. Şurada USB bağlantısını yaparak göstereyim ben size. Bakın buradan USB Capture Card ve USB üzerinden MDZ Stick'i arkadaşlar, yani Xiaomi Stick'in görüntüsünü bilgisayara aktarıyorum. Burada cihazımızın MDZ27 olduğunu görüyorsunuz. Bakın şöyle ben size göstereyim. Bakın Xiaomi'nin yeni serisi arkadaşlar bu stickler. MDZ27 serisi. Buna arkadaşlar bilgisayar üzerinden <clears throat> yazılım atacağız. Peki bunu nasıl atacağız? Bunun için dediğim gibi 3 tane dosyaya ihtiyacımız var. Bu 3 dosyayı da ben arkadaşlar videonun altına linke vereceğim. Fakat sadece katıl abonesi olan arkadaşlarımıza vereceğiz arkadaşlar bunları. En azından kanalımıza bir katkısı olsun. Yeni çalışmalar, yeni projeler arkadaşlar bir desteği olsun diye. Bakın burada 3 dosyamız var. Onları gösteriyorum yukarıda bakın. Şöyle bir Xiaomi Stick'imizi takalım. Bakın taktık ve cihazımız logoda. Bazen açılıyor, bazen açılmıyor arkadaşlar. Kasıyor, donuyor. Bazen logoda kalıyor. Bakın üst tarafta 3 tane dosyamız var. Bu dosyalarda ilki yazılım, ikincisi ortadaki arkadaşlar driver dosyası, en sağdaki de sıfırlama dosyası arkadaşlar. Bunun üçüne de ihtiyacımız olabiliyor. Ben dediğim gibi bu dosyaların linklerini videonun altına vereceğim. Şimdi cihazımızın açılmadığını görün, donuyor. Bazen kasıyor. Bakın burada yapmamız gereken bir kumandaya ihtiyacımız var arkadaşlar. Kumandayı da yanına hemen koyuyorum, hemen yanına. Kumandada bakın şu köşede bulunan iki tuşa basarak bilgisayara bağlayacağız cihazımızı. Bağladığımız zaman bilgisayarımız onu algılayacak. Algıladıktan sonra yazılım atmaya başlayacak arkadaşlar. Şurada dosyalarımızı görüyorsunuz. Şöyle kapatacağım bakın. Burada Go dosyasını çalıştırarak yazılım atıyoruz. Ama önce driver dosyamızı, yani ortada bulunan dosyamızı çalıştırıyoruz. Dpinst64 adlı dosyayı çalıştırarak driverlarımızı yüklüyoruz. Artık cihazın 32 bit ise 32, 64 ise 64'ü çalıştırıyorsunuz. İleri, ileri deyip arkadaşlar kurulumumuzu, driver kurulumumuzu yapıyoruz. Ondan sonra yazılım dosyamızı çalıştırıyoruz. Bakın burada Go var. Onu çalıştırıyorum. Çalıştıktan sonra Windows uyarı veriyor. Yine de çalıştır diyerek yazılımımızı çalıştırıyoruz. Bakın şöyle bir siyah ekran geliyor. Burada cihazımızı bağlamamızı bekliyor. Şu iki tuşa basarak USB portumuzu takıyorum. Bakın dediğim gibi çıkartıyorum. Şu iki tuşa basarak kablomuzu takıyorum. Bakın biraz bekliyoruz. Bakalım taktık. Bazen arkadaşlar algılamıyor ya da algılaması biraz geç olabiliyor. 5-10 saniye fazla değil. Olmuyorsa tekrar deneyin arkadaşlar. Bakın ben tekrar kablomu çıkartacağım ve takacağım.
Bakın tekrar çıkardım kablomu. Tekrar bu iki tuşa basarken kablomu takıyorum. Bakın taktığım an arkadaki siyah ekranda yazılım atmaya başladı. Burada hangi bölümlere yazılım attığını ekrandan görebilirsiniz. Hangi bölümlere, hangi yazılımlarını, hangi dosyaları attığını görebilirsiniz. Özellikle de user dosyası, işte sistem dosyası bölümleri biraz daha yavaş oluyor arkadaşlar. Çünkü boyut olarak çok büyük alanlar. Yazılımımız başladı. Burada bu yazılım tamamen bilgisayar üzerinden arkadaşlar MDZ 27 serisine atılıyor. Daha önceki Full HD versiyonda böyle bir şey yoktu. Yazılım atamıyordunuz. Çünkü imaj dosyaları maalesef elimizde yoktu. Update mod için arkadaşlar farklı bir yapısı vardı o cihazın. Full HD 1080 piksel olan cihazlarda, yani MDZ 24 serisinde. Fakat MDZ 27 serisinde bu şekilde hem kumandayı kullanarak hem de bilgisayar üzerinden yazılım atılabiliyor. Bu işlem arkadaşlar dediğim gibi donan, kasan, açılmayan, logoda takılan cihazları arkadaşlar açmak için bu şekilde yazılım atarak cihazımızı çalıştırabiliriz. Genellikle bu arızaya neden düşüyorlar? O da şundan düşüyor. Cihazın güncelleme sırasında cihazın kapatılması, işte ne bileyim elektrik bazen yüksek gerilimden de olsa bir sıkıntı oluşabiliyor. Ya da sıfırlama sırasında cihazın kapanmasından kaynaklı bu logoda kalabiliyor arkadaşlar. Bazen yazılım, genellikle yazılım problemi arkadaşlar, bilginiz olsun. Şimdi yazılım yüklemesi biraz zaman alabiliyor arkadaşlar. Dediğim gibi burada bekleyeceğiz, sabırlı olacağız. Bu işlem sırasında kesinlikle Xiaomi Stick'le bilgisayarın bağlantısını kesmiyorsunuz. Çünkü bazen bu yazılımın yarıda kesilmesi ve diğer sebeplerden dolayı cihazınız açılmaz hale gelebiliyor. Ya da yazılım atılıp açılsa bile Netflix gibi, işte Amazon Prime gibi uygulamaların DRM'leri var. Yani lisans numaraları var. Bu lisans numaraları uçabiliyor. O yüzden bu işlem sırasında arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle cihazın bilgisayarla olan bağlantısını kesmeyin. Bekleyin, sabırlı olun arkadaşlar. Muhakkak yazılım bitecektir. Bittikten sonra zaten cihazınız açılır hale gelecektir. Şimdi bekleyelim. Dediğim gibi büyük alanlardan bir tanesine denk geldi. Bu büyük alanlar arkadaşlar bu yüklenmesi biraz zaman alabiliyor.
Evet. Gördüğünüz gibi sayı ilerlemesi durdu arkadaşlar. Bu da yazılımımızın bittiği anlamına geliyor. Bakın yazılım yüklememiz tamamlandı. Şimdi yapmamız gereken tekrar Xiaomi Stick'imizi açıldığını görmek için Xiaomi Stick ekranına geçiş yapmamız. Bu arada siyah ekranına arkadaşlar gelip Enter tuşuna basarsanız onun da kapandığını göreceksiniz. Bu şekilde de yazılım bittiğini anlamış oluyoruz arkadaşlar. Bakın şurada tekrar şeye geçiş yapayım. Stick ekranına geçiş yapayım. Tamam dedim. Bakın cihazımız şu an Mi logosu geldi. Açılmaya başladı. Evet, Android logomuz geldi. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar basit bir işlem. Bu dosyaları ben videonun altında vereceğim. Siz de gösterdiğim şekilde hızlı bir şekilde arkadaşlar cihazınıza yazılım atabilirsiniz. Bakalım cihazımız açılsın. Evet, burada kumanda tanıtmamızı istiyor. Ekranda gösterdiği tuşlar arkadaşlar basarak cihazın kumanda tanıtımını yapabilirsiniz. Bakın şu şekilde basıyorum. Biraz bazen algılaması geç olabiliyor. Evet, connection dedi. Kumandadan iki tuşa bastım. Connection dedi ve bağlantımız kuruldu. Bu şekilde kumandamızı da tanıtmış olduk. Burada Türkiye ve Türkçeyi seçerek arkadaşlar işlemimize devam ediyoruz. İlk kurulumumuzu da yapalım. Türkiye'yi seçiyorum. Wi-Fi bağlantısını kullanmayacağım. Onun için da şöyle bir geri geleyim arkadaşlar. En altta atla diyerek sadece cihazın açıldığını görün. Bir daha bağlantılarını yapmayacağım. Bakın bu kısma da geç diyorum. Kabul ettim, kabul ettim. Bunları da geçiyorum. Mi'nin koşullarını kabul ettik. Evet, menümüz geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi cihazımız açılır hale geldi. Bu şekilde siz de sıfırlayabilirsiniz. Bir sorun olursa arkadaşlar lütfen bunu yorumlardan yazın. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağım. Bu arada kanalıma abone olmayı, paylaşmayı ve destek olmayı unutmayın. Hepinize kolay gelsin. İyi günler diliyorum.